Güzelim çık ortaya çık. Aştan sakılanmak ne demek? Mutluluğun formülü çok açık. Engin Altan düz yatan. Hayır. Hayır bakalım kolay gelsin. Engin Altan düz yatan. Bana aman, ben anlamam. Engin Altan düz yatan. Engin Altan düz yatan. Aman Allah. Engin altan düz yatan Tarararam Engin altan düz yatan Engin altan düz yatan Ben de bitip tükenmeyen umut olmasa Ferhat'ın dağları delen sabrı olmasa Engin Altan düz yatan o, Sevdar olmasa, Sevdar olmasa. Engin Altan, Engin Altan, sevemem ben hiç kimseyi. Engin Altan, Engin Altan, sevemedim ben düz yatmazsan. Hmm. Engin Altan düz yatan, diyaframda konuşan ey. Her şey anladım da düz yatam ne ulan mendili eline, mendil verdim eline kusura bakma ama ev sesine o oh oh oh. <laughs> Ateşteyim ateşte, ateşte Engin altan düz yatar işte Hayır düşer değilim değil, ama Engin altan ya, Yatar yani, düz düz yatar Biraz yorgunuz belki Olsun döneriz en başına Altan, düz yatan Allah düz yatan. Engin altan düz yatan Engin altan düz yatan Engin altan düz yatan Engin altan düz yatan Altan düz yatan sensin